SimülasyonTürk'e hoş geldiniz arkadaşlar. İskandinavya'nın Bergen şehrindeyiz. Norveç'in Bergen şehrindeyiz. Land Rover Range Rover modu yayımlandı. Artık bunu trafikte görmeyeceğiz. Artık kullanabileceğiz arkadaşlar. Sürülebilir, sürülebilir bir mod oldu. Biliyorsunuz bugünlerde araba modları giderek artıyor. Ee, geçen American Truck Simulator için geliştirilen, daha önce Ford Raptor yine E T S iki yapılmıştı. O Ford Raptor dört çarpı dört Jeep'ini Offroad haritasında test etmiştik. Çok büyük keyif almıştık. Şimdi Bergen'den şöyle bu yolu herkes bilir. Ee, buradan Stavanger'e doğru gideceğiz. ProMods haritasında yapacaktım fakat e, biraz kasma problemi e, var. E, daha rahat çalışsın diye İskandinavya'nın orijinal haritasında yapmak istedim. Sadece bu mod ve diğer aksesuar modları var. E, aracı Mercedes-Benz galerisinden satın alabiliyorsunuz. E, alırken dikkat edin, birkaç parça problem çıkarıyor. O nedenle hani oyundan atmalar oluyor. Tekrar girip yapacaksınız. Metalik renk seçmeyin. E, jantlarda pek sıkıntı yok ama jant türünde zaten iki tane var. Birisi beyaz, e, yani lastik, kar lastiği gibi oluyor böyle, karla sanki e, karda yürü gitmiş gibi oluyor. Camlara film çekebiliyorsunuz. Ayrıca ön farları değiştirebiliyorsunuz. Izgarayı değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Plaka değişmiyor çünkü bunu Rus yapmış ve ilk mod zaten e, B M W modunun üzerine yapmışlar arkadaşlar. Sürüşü iyi çünkü B M W'nin altyapısını kullandığı için iyi oluyor. Aynalarda sıkıntı var. Aynalar e, kötü duruyor arkadaşlar. Şöyle geldiğinizde zaten B M W'de olduğu gibi arkaya doğru gelebiliyorsunuz. Gayet iyi yani, ben kullandım bayağı. Oyundan atınca sonra dedim ki hani problem çıkarmasın diye mecburen e, ana haritada yapayım dedim. Normalde zaten biliyorsunuz yapmak istemiyorum çünkü aynı harita. İçeriden bakınca gördüğünüz gibi hani filmlerin etkisini e, görüyorsunuz. Saat kaç? on dokuz kırk beş diyor. Biz bu saati on yapalım arkadaşlar. O değişti değil mi her şey? Ya araç çok güzel zaten, aracı bilmeyen yoktur hani. E, ya iki bin sekiz model favori e, ciplerden biridir arkadaşlar bu. Vites e, değiştirme sesi var mesela. O çok güzel. Otomatik vites kullansam da yani D bir D iki diye gidince e, vites değiştirme sesini duyuyorsunuz. Hop, fazla kaptırdık. Hop. Fren gücünü yükselttim. E, çünkü fren gücü biliyorsunuz B M W X altı M modunda sıkıntıydı. O nedenle ben sona kadar çektim. E, problem olmuyor yani. Tabi devrilme tehlikesi hala var. Hızlı gittiğinizde, çok hızlı gittiğinizde devrilebiliyorsunuz. yüz yirmi ile falan. Tabi yolun durumuna bağlı. Ben Fransa'da e, test ettim. O yollarda test ettim. Sürekli viraj var. E, büyük sıkıntıydı.
Yani burada pek sıkıntı olacağını sanmıyorum. Aracın sürüşü gerçekten iyi. Şöyle hop, ama takla atma ihtimalim var mı? Hop hop hop, yazık oldu bak. Ee, hemen de hasar alıyor yani. Gerçekten büyük bir hasar alıyor. Şöyle bakarsanız bak, filmli cam. Ee, biraz kötü oldu bu başlangıç için. Yani dikkatli gitmeniz gerek. yüzde yirmi iki hasar aldım ve biraz problem çıkaracak bana giderken. Aynalar sıkıntı gördüğünüz gibi. Bakınca zaten buradan sanki Mini Cooper'ın arkası gibi duruyor arkadaşlar araba. Zaten öyle. Yol bilgisayarı da şöyle olmuş. Göstergeler çalışıyor, sıkıntısı yok. Mercedes-Benz Galerisi'nden alıyorsunuz, tekrar belirtelim. Video açıklamasından modu indirebileceksiniz. E, ben aslında çekmeyecektim bunu ama hani paylaştık modu, böyle güzel bir araç. Popüler bir araç. Herkes beğendi, böyle bayağı da indiren olmuş. Bir video alayım dedim, hem test ederim. Biraz daha sürerim keyifli bir şekilde. Ve Euro Truck Simulator iki biliyorsunuz, yani American Truck Simulator nedeniyle biraz arka planda bizim için şimdilik. Hem de birkaç şeyden bahsederiz. Mesela ne? Fransa D L C paketi, Fransa genişlemesi biliyorsunuz var. Geçenlerde yine geçen hafta e, yeni ekran görüntüleri paylaşılmıştı. Fransa D L C paketi ve Renault Range'de birlikte gelecek arkadaşlar. E, çıkış tarihiyle ilgili bir bilgi yok. Şu an geliştiriliyor. Yine yeni bitki örtüsü, yeni modeller var. Zaten fotoğrafları görmüşsünüzdür. Isınına girdik. Fransa D L C paketi güzel olacak. Fransa'yı baştan sona yapıyorlar şu an. Ee, var olan şeyler dahil değişecek arkadaşlar. Sadece Fransa paketi olarak e, hani geliştiriliyor. Fransa büyük bir şehir zaten, önemli bir şehir. O nedenle yeterince kasaba ve işte şehir olacaktır içerisinde. American Truck Simulator haritasını ben çok beğeniyorum. E, çok farklı geliyor bana. E, Euro Truck Simulator iki haritası biliyorsunuz hani şu an e, karma karışık durumda, işte modlar ekleniyor. Çok harita var ama e, biliyorsunuz işte yetersiz bazı e, bitki örtüsü, renkler, renk paleti özellikle işte daha farklı renkler istiyoruz. E, Fransa'da ya yine değişimler olacak. İskandinavya'da olduğu gibi şu an mesela İskandinavya D L C paketindeyiz. yedi Mayıs'ta çıktı bu.
Onda, bunda olduğu gibi onda da aynı şekilde e, olacak. E T S iki ve A T S için büyük bir güncelleme bekleniyor şu an. Mart ayında çıkacak arkadaşlar. Açık beta ile başlayacak. Çünkü Steam Workshop özelliği gelecek ve Türkiye Skin paketi dahil olacak E T S ikiye. Onu satın alacağız. iki lira bir fiyatı olacak. Çünkü ülke e, paketleri iki lira oluyor. Diğer tematik dinozor olur işte diğer e, skin paketleri. altı dört T L arasında değişiyor fiyatları. beşer onar tane herkes alacak zaten. Onun dışında işte bu yeni gelen güncellemede bayağı içerik olacak. Hem American Truck Simulator'ın eksik özellikleri tamamlanacak. Mesela ağırlık istasyonları gibi. Sertifikalı olanlar gelecek. Var zaten ama e, aktif değiller. Birçok özellik var. Güzel özellik var. E, çok güzel özellikler var gerçekten. Motor stop etti bu arada. Steam Workshop özelliği mesela değiştirecek her şeyi. E, hem A T S hem de E T S ikinin artık modlar orada paylaşılacak. Kaliteli bir şekilde. Özel bir eklenti yapmışlar. Modları yükleyebileceğiniz Steam direkt aktaracaksınız Steam, Steam'e. Yaptığınız modu S C S Blender Tools'ta. Direkt oradan aktaracaksınız. Orada bir hazırlama programı var modu. Oradan aktarıyorsunuz. Güncellemesi kolay olacak. Otomatik indirmesi. Yani sıkıntı kalmayacak artık mod paylaşımında. Kalite de artacak. Zaten kalite arttı, e, farkındaysanız daha da yükselecek bu. Mod paylaşım siteleri artık e, hani yavaş yavaş gidecek. Çünkü yani görüyorsunuz zaten bütün çöp siteler, bot siteler, kopya siteler sadece para kazanmak için yapılıyor. O nedenle e, herhangi bir faydaları olmuyor. Kaliteli modlar oyunu değiştirecektir. E, biz de size işte en iyi modlar, en iyi e, kamyonlar, ayrıntılı modlar falan diye onları konular halinde sürekli paylaşacağız. Daha iyi olacak bizim için. Çünkü aynı modu tekrar tekrar eklemek, e, bağlantı problemleri, bir sürü problem var. Mazotunuz tükendi dedi. Çünkü ben çok geldim. Ee, garip oldu ya. İleride de yakıt istasyonu var arkadaşlar. Akaryakıt, akaryakıt istasyonu var. Oraya kadar gidebiliriz belki. Şu çalışma sesi çok hoşuma gidiyor bak. Çalışamıyor ya. <laughs> Gerçekten iyi oldu. Giderek bir araç simülatörü haline geliyor. Çok güzel oluyor. Çünkü biz bu aracı G T A beşte kullanabiliriz. City Car Driving'de kullanabiliriz. Orada City Car Driving'de iyidir, tamamdır ama burada bir sürü özellik var ve yani çok kaliteli bir oyun. O nedenle işte burada araba kullanmak istiyor millet. Arkadaşlar. Ee, daha da araç gelecektir. Steam atölyesiyle bir sürü mod gelecek. Kaliteli modlar. Ya ben çok yani çok seviniyorum bu Steam atölyesinin hemen gelmesine. Uzun süredir bekliyoruz. Hani hep sürekli size söyledik işte onlar da orada burada sürekli açıklamada belirttiler. Ee, çok şey değişecek.
Güzel. Bu araba modu ilk sürüm. Hani eksikleri var. Çünkü Rusça arayüz bir modda şeyler var. Biraz problemli arkadaşlar. Arayüz bile Rusça olabiliyor. Karışıyor böyle. Sonra çıkmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü siz Türkçe dilini kullanıyorsunuz ama e, mod e, Rusça. Rus tarafına yapılmış. Biraz problem oluyor. Ve geldik ya, güzel oldu. E, on dakikadır hani sürüyorum bunu. E, buraya geldim. <laughs> Garip oldu. Şimdi frene basacağım geldiğim an. Tam girdiğim an. Çünkü e, arkadaşlar aman tanrım. Çok erken bastım ya. Lanet olsun. Of. Şöyle bakarsak oha, efsane bir poz alınabilir ama fotoğrafları ben sonra çekeceğim. Kızıyorsunuz. Bu arada yirmi yedi bin aboneye geldik arkadaşlar. Oh, şöyle gördünüz değil mi? yirmi yedi bin aboneye geldik. Ee, otuz bin abone olacağız yakında. otuz bin abone de zaten muhtemelen bizim Simülasyon Türk'ün, hani sitenin kuruluş yıl dönümü, yıl dönümüne denk gelecek Nisan ayında. Ee, güzel şeyler olacak. Hani biz zaten kamera karşısına çıkacak, çıkacağız artık. Ben çıkacağım. Daha sonra artık yeni e, yayıncılar çıkar. iki yüz litrelik e, bir mazot aldık. Çalıştırabilirim şimdi. Yeşil perdeyi ayarladım bu arada. E, direkt store perdenin üzerine monte ettim. Yani çok iyi bir şey değil ama test için, test için yaptığım için biraz hani şu an için bir sıkıntısı yok yani, test ediyorum yine. Yine çekmeden önce bunu test ettim. Sıkıntı olmuyor. Sadece masayı döndüreceğim. Ondan sonra öyle çekeceğiz ama kamerayı ben değiştirmek istiyorum. Çünkü kamera e, yedi yüz yirmi p ve iyi değil hani şey olarak. Ya webcam olunca webcam'i ben pek sevmiyorum. E, normal bir kamera daha sonra olur da hani belki Logitech'in o dokuz yüz müdür nedir? Ondan alınabilir ama o da çok gereksiz yere pahalı yani. Telefonu da bağlayabilirim aslında. Biliyorsunuz öyle bir imkan var da O B S görür mü bilemem ya da video alırken zaten şeyde, e, telefon ayrı olarak video çektiğimde canlı yayın haricinde diyorum. E, kamerayla telefonun kamerası çekebiliriz. Sıkıntı olmaz. Motor arızası verdiğini. Güzel bir yola gireceğiz şimdi, tünele. Aksesuar desteği falan yok. E, sa-, sade bir mod. Tünele girmeyeceğiz daha. Niye tünel dedim ben? Tünele girdik zaten. Daha gelmedik mi o yola? Gelmemiş olabiliriz.
H D R Fix modu yok. Eklememiştim ya. Onu keşke aktifleştirseydim. Beyaz çok fazla parlıyor. Muhteşem. Gerçekten İskandinavya'da daha da farklı oluyor arkadaşlar. Bak, gördüğünüz gibi adam çıktı oradan. Yazık ettik arabaya. Mo- motor çalışıyordu, ben start tuşuna bastım. Motor durdu. Şimdi son e, yola gireceğiz. Stavanger yoluna arkadaşlar. Aşağıya doğru ineceğiz. Bu modun yeni sürümü gelir. Hatta belki ben çekerken bile şu an çıkmış olabilir diyeceğim. Çünkü yani hemen yapıyor. Kullanılabilir durumda mı? Tamam, kullanılabilir durumda, hemen veriyor. Ee, ve radara girdik yine. Burada radar vardı zaten. Ee, farklı kamyon modelleri var. Hatta işte dün akşam Murat Toker var biliyorsunuz. Bu oyunlara yıllardır model yapan birisi. Bayağı bildiğiniz hani modeller profesyonel şekilde. Yine Facebook'tan onun sayfasına bakabilirsiniz. Murat Toker yazdığında zaten çıkıyor hep hemen. Orada bir sürü kamyon modeli var. Yani Türkiye'de kullanılan kamyonların modellerini yapıyor gayet iyi bir şekilde. Oradan bir model alacağım. E, Ford Cargo istiyorum. elli lira fiyatı. Onun dışında diğer modeller var. Hani Isuzu falan var, böyle kamyonetler. Ford Transit var, yap-, yapmış. Devam ediyor çalışmalarına. Ama çoğunda kabin yok. Kabin biliyorsunuz arkadaşlar ayrı olarak tasarlanıyor. Yani biraz uğraştırıcı bir iş. Ve özellikle zaten E T S'ye gidebiliyorsunuz. Çalışması gerekiyor her şeyin gö-, göstergelerin vesaire. O nedenle, e, o biraz zor ama zamanla olacaktır bunlar. Bir de şöyle bir şey var. Steam Workshop'ta arkadaşlar şimdi para kazanma imkanınız olmuyor mod yapımcılarında. Yani size söylüyorum, yani mod yapımcılarına söylüyorum. Yani bağış olarak PayPal bağlantısını koyacaksınız. E, oradan hani artık bir hesap açın bilenler. Anca öyle olur da hani şu ana kadar e, bağış toplama gibi bir durum yoktu bu toplulukta. Yani çok az kişi yani koyar bağlantısını ama yoktur çünkü öyle bir platform yok. Hani modlar sonuçta orada burada paylaşılıyor sürekli, takip edemiyorsunuz. Ama Steam Workshop'ta bu e, özelliğin hani bu aktif olacağını düşünüyorum. Yani oraya bağlantınızı koyduğunuzda herkes koymaya başlayınca zaten bir izlenim oluşacak orada mod modu indiren oyuncularda. O nedenle onlar da artık hani beğendiğiniz modlara bence bağış yapın. Ee, bize zaten tavsiye ettiğimiz modlar falan orada e, bağış yapmanızı söyleriz. Ee, arkadaşlar hani gereksiz şeylere bağış yapılacağına böyle önemli modları, yani bu modu demiyorum, genel olarak söylüyorum, bağış yapmak daha mantıklıdır. Yani onun yani onun bu o bu yayıncıya falan gereksiz yere bağışlar e, yapılmasın. Hani gerçekten bu oyuna emek veren insanlara yapılsın. Biz de mesela bağış toplamıyoruz. Niye toplayalım ki? Ve motor durdu. Yine direksiyon kontrolünü böyle titreşimden duruyor böyle. Döndüremiyorsunuz. Yavaş yavaş dönüyor. Yani birçok şey değişecek ya. Topluluk yeniden yenileniyor, yenileniyor sanki böyle. Vallahi sabırsızlıkla bekliyoruz workshop güncellemesini. Ee, güzel şeyler olacak. Fransa paketi ve Renault Range T de çok uzakta değil arkadaşlar. Ya tabii Mart ayına girdik. Belki Nisan'a çıkabilir. Belki daha da önce çıkabilir. Belki bu güncellemeyle e, şey olabilir. Değil mi? E, çıkış tarihi duyurulabilir. Zaten çıkış tarihi duyurulduğunda çok e, kısa bir şeydir mesela. Ya S C S şu an ne durumda bilmiyoruz. E, Fransa haritasında tam olarak net bir şekilde ne, bilmiyoruz. Hani yeni bir konunun gelmesi gerekiyor. Belki video gelir. Ondan sonra net bir tahmin yapılabilir ya da zaten herkes öğrenir, düşünür bu tarihte çıkacağını. on sekiz dakika oldu arkadaşlar. Ee, böyle devam ediyoruz yolumuza. Hop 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 hop. Oo, güzel yaptım ama biraz daha geliştirildiğinde bu araç güzel olacaktır. Hemen devrilmesi sıkıntı çünkü süspansiyon ve fizik ayarlanmış değil. Ford Raptor modu çok güzel mesela. Ben onu hala bak tadı damağımda kaldı yani, öyle diyeyim. Ee, bir dakika. Benim sağdan girmem gerekiyor mu? Bir dakika. Yani geçmişim zaten onu ya. Ya o maden ocağına falan girecektim. Orada bir güzel bir manzara vardı ama neyse, önemi yok ya. Yine motor zaten istop etti bende.
Açık dünya olunca insan oynamak istiyor burada arabayla. Şimdi G T A'ya, G T A da tabi böyle de onda tabi direksiyon desteği yok. İşte dokuz yüz derece bir direksiyon yok. İşte göstergeler falan, kabin olayıydı falan ve diğer özellikler. Ee, yarış oyunlarında çok güzel oyunlar, araçlar vardı. Simülasyonlarında değil, diyelim. Ama orada bir pist yarışı olduğundan rahat rahat oynayamıyorsunuz. The Crew var mesela. Onda açık dünya bir harita var. Orada bir sürü araba var yine güzel şekilde. O mesela e, yine tavsiye edebileceğim oyunlardan biri. Tabi beğenirsiniz beğenmezsiniz farklı konudur ama E T S iki bambaşkadır. Böyle kilometrelerce arkadaşlar tırla, e, otobüsle, e, araba modlarıyla, kamyonet modlarıyla yolculuk yapıyorsunuz, dolaşıyorsunuz, müzik açıyorsunuz, dinliyorsunuz. Ben şu an açamıyorum tabi. <laughs> Telif, telif, telif. Telif, telif, telif. Hep telif problemi ya. Artık yeni sürümü geldiğinde de tanıtırız bunu yine. Steam Atölyesi'ne artık bir sürü mod gelecek. Nasıl tanıtacağım bilmiyorum. Bu arada Tofaş modunu bekliyoruz hala. Yeni versiyonu geliştiriliyordu arkadaşlar. Çünkü o video ve mod çok ilgi gördü. Sonuçta bir Tofaş. Ee, onun yeni sürümünü bekliyoruz yani ama ne zaman gelecek bilmiyorum. Bir sonraki Euro Truck Simulator iki ve genel olarak SimülasyonTÜRK videosunda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.